Merhaba arkadaşlar. Bugün pikniğe gitmek istiyorum. Ama önce annemden izin almam lazım. Sonra da arkadaşlarımı çağıracağım. Hadi gidelim, annemden izin alalım.
Evet.
Anneciğim, bugün arkadaşlarımla pikniğe gitmek istiyorum.
Ne?
İzin verir misin? Gidebilir miyim?
Evet, gidebilirsin.
Teşekkür ederim. Canım annem.
Ama dikkatli ol.
Tamam, dikkatli olacağım. Hemen gidip arkadaşlarıma haber vermeliyim.
Anne. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Sen de mi bizle gelmek istiyorsun anneciğim?
Hı hı.
Hmm, ama ben sadece arkadaşlarımla gitmek istiyordum.
Ama ama taşa takılıp düşersen.
Aa, düşman, ben büyüdüm artık.
Ama ben de yanına geldim. Anne diye neredesin diye bağırsın.
Hmm, tamam o zaman sen de gel anne.
Tamam o zaman sepet alalım da yiyeceklerimizi koyalım, tabaklarımızı koyalım. Ondan sonra gidelim.
Tamam, o zaman sen sepeti hazırlayana kadar ben de arkadaşlarıma gidiyorum.
Tamam.
Tamam, bay bay.
Sepet nerede?
Arkadaşlar merhaba. Merhaba Kiraz. Merhaba Kiraz. Bugün pikniğe gitmek istiyorum. Siz de gelir misiniz? Aa, çok güzel fikir Kiraz. Evet, geliriz. Hadi gidelim. Annem de bizle gelecek. Annem bize sepet hazırlayacak, yiyeceklerimizi hazırlayacak. Birlikte gideceğiz. Aa, çok güzel. Tamam. Hadi gidelim o zaman annenin yanına. Ona yardım edelim. Aa, çok güzel fikir. Hadi gidelim. Aa, papatya nerede? Onu da çağırmak istiyorum. Acaba evinde mi? Ben gidip bir bakayım evine. Papatya, merhaba. Merhaba Kiraz. Ne yapıyorsun burada? Kocaman ayıcığınla oynuyorum. Baksana, çok büyük. Ay, gerçekten çok büyükmüş. Nereden aldın bu ayıcığı? Bilmiyorum. Babam doğum günü hediyesi olarak almış. Aa, çok güzelmiş. Çok güzel bir fikrim var. Seninle birlikte ve arkadaşlarımla pikniğe gitmek istiyorum.
İşte o.
Gelmek ister misin? Çok güzel fikir Kiraz. Ben de gelirim. Hadi gidelim. Anneciğim, arkadaşlarımı çağırdım, geldim.
Hı hı.
Sen hazırladın mı sepeti?
Evet.
Aa, neler aldın? Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Tamam, geliyorum hemen. Aa, üzüm, içecekler. Aa, oyuncaklarımızı da almayı unutmamışsın. Teşekkür ederim anneciğim. O zaman gidebilir miyiz artık?
Gidebiliriz.
Tamam, hadi çıkalım.
Çıkalım.
Ne iyi ettik de geldik Kiraz. Çok güzel düşündüm bu pikniği. Hepimiz çok eğleneceğiz. Evet, gerçekten çok güzel fikir Kiraz. Harika oldu bu. Her yer çok güzel zaten. İlkbahar harika. Çok seviyorum ilkbaharı. Her yer yemyeşil.
Hadi.
Ay çok güzel oyunlar oynayacağız şimdi. Hmm, top oynayalım mı?
Aa, çok getirmedim. İstersen bunu
Aa anneciğim topu unuttun mu? Neyse başka oyunlar oynarız. Ama benim karnım çok aç. Önce yemek yiyelim mi?
yiyelim.
Tamam anneciğim, hazırlayabilir misin yemeklerimizi?
Hmm, yardım isterseniz birlikte hazırlayabiliriz.
Tabii ki sana yardım edelim anneciğim.
Hadi bakalım. Suya atalım bunları.
Tamam. Ben de sana yardım etmek istiyorum teyzeciğim.
Yardım etmişsin. Tabakları nereye koyalım?
Evet, önce tabaklarımızı koyalım.
Tabakları getirmiştim.
Evet. Ne yiyeceğiz peki, ne yapacağız?
Şimdi bıçak ve kaşık.
Evet. Çatallarımız, bıçaklarımız da hazır.
Bunları sakın değmiyorsunuz.
Aa, neden?
Çünkü bunlar elinizi kesiyor.
Aa, tamam. Daha dikkatli oluruz. Dokunmayız o zaman. Bıçaklar tehlikelidir.
Tehlikeli gerçekten. Sakın bunlara dokunmayın.
Tamam, dokunmayız.
Hadi bakalım. Ve bildiğimiz fısfısını aldım. Bak.
Evet.
Şimdi fısfısını nereye koyalım?
Bilmem ne yapacağız fıs fısla.
Ee, temizlik,
Bilmiyorum anneciğim, ne yapacağız fıs fısla?
temizlik yapmak için getirdim.
Öyle mi? Tamam. Meyveleri mi temizleyeceğiz?
Hayır. Bak. Kirlendikten sonra tabaklarımızı yıkayacağız.
Aa, evet, çok güzel fikir.
İçecek.
İçeceğimiz, evet.
Bir de havlu. Bir de mısır. Bir tane mısır.
<clears throat> Aa, mısırlarımız da burada çok güzel. Mısırı çok seviyorum.
Bak fotoğraf da çekelim.
Aa, fotoğraf da çekinelim. Olur. Çok makinesiyle çok güzel resimler çekeceğiz.
Oyuncakları nereye koyalım?
Aa, ben onunla oynayabilir miyim anne?
Oynayabilirsiniz.
Aa, ben de öbürüyle oynamak istiyorum teyzeciğim.
Alın bakalım.
Ay, çok güzeller.
Hop.
Nasıl oynanıyor bana gösterebilir misin? Ben bilmiyorum. Aa, çok güzel dönüyormuş.
Kendi de dönüyor.
Kendi de dönüyor. Harika.
Bak. Sana göstereyim nasıl döndüğünü. Bak.
Aa, ışık çıkıyor. Çok güzelmiş oyuncaklar.
Alın. Ben de işim.
Biz de oynayabilir miyiz Kiraz? Tabii ki arkadaşlar oynayabilirsiniz.
Paylaşınız. Tamam mı? Kavga etmeyin.
Tabii ki anne, biz paylaşırız. Kavga etmeyiz hiç.
Tamam. Akşam top oynarken öbür arkadaşlarına düştü.
Evet. Öyle mi? Aa, geçmiş olsun ördekçik. Teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz başım acıdı sadece. Aa, top gelmişti. Şimdi çok iyiyim. Anneciğim yemek hazır mı?
Akşam
Hadi yemeğimizi yiyelim. Ben çok acıktım.
ee, tamam.
Ben de çok acıktım teyze. Hadi yemeğimizi yiyelim.
Ee, tamam. Oyuncaklarınızı yerine koyun arkadaşlar. Ben tabak alayım size.
Tamam, oyuncakları şuraya bırakalım o zaman.
Oo, bak kaç tane tabak getirdim.
Oo, hepimize birer tane mi?
Hı hı.
Aa, çok güzel.
Şimdi bunlara yiyeceklerimizi koyalım.
Evet.
Hangi yiyecek istersiniz?
Hmm, neler var peki?
Mısır, bir tane daha mısır ve üzüm.
Aa, ben mısır yemek istiyorum.
Tamam.
Evet, Kiraz'a bir mısır.
Sen ne istersin papatya?
Aa, ben de ben de mısır yemek istiyorum teyze.
Tamam. Sen ne yemek istersin ayıcık?
O, ben de üzüm istiyorum.
Tamam. Uğur'un en sevdiği karpuz.
Oy, evet, karpuzu çok severim. Hopur hopur yerim. Hadi yiyelim. Karnım çok acıktı.
Keselim önce.
Tamam, keselim.
Bu sana, bu da sana.
Teşekkürler.
Bu da sana.
Ben de mısır istemiştim ama teyzeciğim.
Tamam. Bu sana.
Hı, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Olur.
Hmm, çok lezzetliymiş. Arkadaşlar siz de ister misiniz?
Hı hı.
Evet, biz de istiyoruz. Tamam, paylaşabilirim o zaman.
Peki bu kime?
Bu da senin.
Yemeklerimiz hazır. Hadi yiyelim.
Ama ben size ketçap sıkayım da yiyin.
Nom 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 nom. Nom nom nom. Nom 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 nom.
Sen de sıkmak ister misin ördekcik?
Hayır, ben istemiyorum.
Sana sen sıkmak ister misin?
Teşekkürler. Hayır, ben de istemiyorum.
Şimdi hepsini yiyeceğim.
Oo, karpuzun hepsini yiyor ördek.
Ben nasıl yiyeceğim biliyor musun?
Oo, üzümü de yiyor ayıcık.
Bak şimdi nasıl yiyeceğim. Bak nasıl yiyeceğim ben. Dedim. Tamam. Oynayayım. Ben temizlik yapıyorum.
Tamam, annem temizlik yapana kadar biz de oyun oynayalım o zaman. Hmm, salıncağa binmek istiyorum ben. Ben de seni sallayayım o zaman Kiraz.
Sığacak mı?
Tamam olur papatya, hadi gidelim.
Beni istersen ben sallayabilirim.
Aa, olur anne, sen de sallayabilirsin.
Alır. Hadi hemen yapalım mı, sallayalım.
Tamam, hamak yapalım hadi.
Peki.
Uuu, uçuyorum. Çok güzel. Ses nereden geliyor ya? Aa, ipten geliyor galiba. Uçuyoruz. Başka bir oyun oynayalım artık.
Hmm. Nasıl yiyeyim?
Anneciğim hadi eşyalarımızı sepete yerleştirelim.
Bu sepeti. Bunun sepeti.
Evet, onu yerleştirelim. Hava kararmaya başladı sanki. Biraz da top oynayıp gideriz.
Evet. Ondan sonra evde.
Ama top getirmemiştik değil mi? Ben bir çantaya bakayım. Belki çantanın içerisinde vardır. Aa, topum buradaymış anneciğim. Getirmişsin. Hadi arkadaşlar top oynayalım. Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Hadi bakalım oynayalım. He? Yuppi. Ne kadar güzel.
Hop.
Ondan sonra
Hoppa.
sen de oynayalım. Oo.
Oo, yüzüme geldi.
<laughs>
Biraz daha dikkatli ol lütfen. Hoppa. Oo, benim de kafama geldi. Yavaş ya, yavaş. Yavaş oynayın azıcık.
Oo, ya ne yapıyorsunuz ya? Daha dikkatli oynayın lütfen. Kafam acıdı.
Oh.
Oy. Ay, biraz daha dikkat edin. Donk. Vay, ben bayıldım galiba. Oo, kafam gitti. Çok acıdı kafam. Oy, ne yapıyorsunuz? Daha dikkatli oynayın arkadaşlar. Oo, beni düşürdüler ama olmaz. <laughs> Ağlayacağım. <laughs> Ağlamayıncık, oyun oynuyoruz. Hadi kalk. Şaka yapmıştım zaten. <laughs> Uy. Uy. Ay çok yoruldum. Ah çok bitkinim. Çok yoruldum. Hadi gidelim.
Ee,
Hayır, gitmek istemiyorum. Kiraz, biraz daha duralım lütfen. Ama hava kararmaya başladı değil mi anneciğim?
evet hava. Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Ama gökyüzü birazcık mavi görünüyor.
Evet. Biraz sonra hava kararacak. Hadi eşyalarımızı toplayalım gidelim. Ben çok yoruldum. Eve gidip dinlenmek istiyorum.
O zaman
Hmm, peki o zaman. Hadi gidelim.
ama
Tekrar yine geliriz. Bugün çok eğlendik arkadaşlar.
şimdi.
Hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.